Ne yapıyorsun öyle? Oturuşunu gördün mü? <laughs> Üç, iki, bir. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl?
Oo, çok acıdı.
Umarım iyisinizdir. Biz bugün ne yapıyoruz?
Nasıl?
Hı? Arkadaşlar Efe'nin matematik hocası ameliyat olmuş.
Kadir amca.
<laughs> Yani amcası ameliyat olmuş. Efe'nin bu arada matematik hocası arkadaşlar kendi amcası, öz amcası. Bugün ameliyat oldu. Sabahtan şükürler olsun bir sıkıntı yok. Ama biraz zor geçmiş. Biraz yorucuymuş. Ee, biz e, hastaneye gidemedik. Ben zaten çocuklar okuldan gelecekleri için gidemedim. Çocuklar geldi. Bu sefer de e, Ömer abiniz dedi ki beni bekleyin. Biz de zaten akşam gideceğiz. Arabayla sizi alırım, beraber gideriz dedi. O yüzden biz de bekledik. O yüzden bugün ne yapacağız? Amcamızı ziyarete gideceğiz.
Bir, bir şey diyebilir miyim?
Tabii.
Şu yengemin karnındaki bebek, iki tane bebek ne zaman çıkacak?
Bu arada Efe ile Emir'in ikiz yeğenleri olacak. Çok az kaldı inşallah. Şöyle bir yirmi gün falan kaldı.
yirmi gün mü?
Ciddiyim ben, çok az kaldı.
Ben size sana size marketimizi gösterebilir miyim?
Neyi?
Marketimizi.
Market mi? Göster bakayım. Şöyle bir başlasak mı önce?
Tamam.
O zaman ne diyoruz?
Bak.
Başlıyoruz. Ne marketiymiş bu? Bu ne?
Anne, bubble tea'miz var. Büyük boy iki yüz lira, küçük boy yüz lira, orta boy yüz elli lira. Pizza orta boy yüz yirmi, küçük boy altmış, büyük boy yüz seksen lira.
Nerede bu market peki?
Burada işte.
Kağıt üstünde.
Evet. Küçük boy otuz, orta boy elli, büyük boy doksan lira. Ekmek on lira. Sushi sekizli yüz lira. Süt yirmi beş, tavuk döner doksan, sakız beş, ekşi yüz beş, su on, burger yüz, cips yirmi beş, yirmi T L, on beş lira, on beş lira, limonata yirmi beş lira, doksan lira, milkshake, hı?
Bu lahmacun mu?
Milkshake muzlu, çikolatalı, vanilyalı, çilekli var, çöp şiş.
Efe bu ne? Şiş kebap severiz.
Bu da var. Bisküvi var, kek var, Dubai çikolatası var.
Vay, Dubai çikolatası. Dubai çikolatası çok ucuzmuş. Bir tane bana verebilirsin. Bunu nerede yaptın?
Tamam. Bir de okulda yaptık. Bu derslerimiz boştu full.
Aa, niye?
Bak hatta dur bir şey daha getireceğim.
Geliyorum. Ne?
Bak para bile yaptık.
Para mı? Ciddi misin?
Bak.
Bakayım.
Bu beş lira. Bu on lira.
Nerede peki beş lira yazıyor? Ha, şurada beş lira yazıyor.
Bu on lira.
Gördüm.
Bu yirmi lira.
Başkaları da yaptı mı bunu?
Yok.
Tek sen yaptın.
Bu arı, arım ben, bir de arkamızda Hira diye birisi var. O bunları yaptı işte.
Ha, paraları yaptı. <laughs> Güzelmiş.
elli lira. yüz lira.
Bir de bin lira.
Bin lira.
Çünkü anne niye bin lira var biliyor musun?
Bin Türk lirası hiç görmedim.
Niye biliyor musun bin lira var? Hatta beş yüz vardı, o nerede bilmiyorum. Ee, bilgisayar mağazası açacağız hatta.
Bir dakika. Dur. Makarna var mı?
Hayır.
Tüh. O zaman ne yapacağız? Ben makarna, soslu makarna yaptım. Parasını parasını <laughs> getirmen lazım.
Anne, anne. Senin getirmen lazım. Ben satıyorum.
Ne? Sen mi satıyorsun?
Makarna kaç, kaç lira?
Ha? Soslusundan bir makarna yaptım. Kusura bakma, parasını getir. otuz T L. otuz T L getir, makarnayı al.
Ayran kaç lira?
Ayran da beş lira. Açık ayran. <laughs> Ha, kapalı ayran değil, benimki açık. Ben ayranı çıkarayım. Hani? Hayır, gerçek para istiyorum. Ben bedavaya vermem.
Ne?
otuz beş T L getir. <laughs> Hayır, babanın cüzdanından alamazsın. otuz beş T L getir. Ne? Para üstü veremem. Bozuğum yok. Şahane yaptım ya. Evet. Bakayım. Oo, çok sevdim bu işi. Bundan sonra bütün yemeklerimi parayla vereceğim.
Parayı aldım.
Hayır ya. O zaman makarnamı alırım.
O senin, o, o senin doğum günün için haberin olsun da. İstersen verme.
Anneciğim beni böyle kandıramazsın. Yemeğini al git. Yemeğini al git, elli liraya çıkarırım yoksa. Anında zam gelir ha. Türkiye'de yaşıyoruz biz. <laughs>
Anne benim yemeğim.
Aç değilim dedin.
Burada sokaklar.
Ispanak ister misin?
Hmm, şey, no, noodles.
Ne? Noodle yok.
Şey isterim.
İstersen sen de makarna ye.
Makarna yiyeceğim.
Ama soslu var. İstersen yayla çorbası.
Layla layla.
Tamam. Sana da yayla getiririm. Bir. Abiyi korkutacağız. Kapat kapat. Onu mutu, tuvaletin önüne getir. Abi tuvaletten çıktığı anda robotu çalıştıracağım. Sessizce gel hemen. Al robotu. Dur ver ver. Gel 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 gel. Oradan şuraya. Çık çık oraya. Abi kapıyı açınca robotu çalıştır.
Kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıdayım.
Kapıda kim var? Şu anda korkulardayım.
Böyle daha iyi. Bekle orada bekle. Mutfağa geç mutfağa. Koş koş mutfağa hemen. Çabuk çabuk. Heh, orada dur orada dur. Emir Emir. Orada dur şurada görün. Ha, orada dur orada dur. Böyle yapacağım tamam mı? Geliyor.
Ben ben ben. Anne! Anne! Ya yapmayın, yapmayın, yapmayın.
Karıştıramadım.
Efe çalıştır. Çalıştıramadım bile. Niye çalıştıramadın? Şunu çalıştır bakayım.
Çünkü anne bunu yapmamışsınız.
He. Oğlum zaten kork. Emir niye çalıştıramadın?
Yeter ya.
Oğlum.
Çekilin ya, yeter ya.
Kız. Yok üç yüz tane kilidi yok. Çok kızdı sanki. Oğlum çalıştıramadık bile korktu ya. Bundan niye korktu bu kadar? Çok da korkunç değil aslında ama. Dur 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 bir dur dur Emir. Emir dur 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 dur. Anneciğim. Açar mısın?
Niye açıyormuşum?
Aç. Aç aç bir dakika.
Açmıyorum.
Bir aç ne olur.
Açmayacağım.
Ya rica ediyorum bir açar mısın? <laughs> Hayır camlara yapma öyle, pisletme camlarımı, camlarımı pisletme lütfen. Aç. Ö- özür diliyorum. Özür diledim. Hadi. A- a- ka- özrü kabul etmek erdemliktir. Yapma, ne yapıyorsun? Gölge oyunu mu yapıyorsun? Gülme. <laughs>
Bunun bir özelliği var. Kumandanın bir özelliği var.
Neyi? Annem dur. Efe aç bir hadi. Biz korkuyoruz bu sefer de. Aç.
Açmıyorum.
Hadi oğlum hadi. <laughs> Ya Efe bir şey diyeceğim. Niye o kadar korktun?
Anne korkmayın mı?
Anneciğim robot gördün topu topu.
Anne ne yapıyorsun?
Gören de der evimizde şey robot besliyoruz. Ne yok?
Anne korkunç.
Hay Allah. Onun da derdi o.
Ters duruyor.
Korktun. Mevzumuz korkutmaktı.
Ya anne bak.
Kaç.
Arkadan.
Hayır. Hadi bakalım, hazır mısınız? Gidiyoruz hastaneye. Giyindiniz mi? Hadi hadi. Hırka, Emir hırkanı giyin. Gene yerde. Teşekkür ediyorum. Sen de üstüne şişme yelek ya da bir mont al, bir şey al. Mont kalın gelebilir. Işıkları kapatıyoruz. İsraf etmiyoruz. Hadi annem ayakkabılarını da giyin. Geç bakalım. Kapatıyorum kapıyı. Hazır mısınız? Mı eksik?
Yok.
Ha?
Yok.
O zaman kapattık.
beş. PlayStation beş var.
Acaba nasıl amca? Oğlum ağzını burnunu niye kapattın öyle? Açsana, o kadar soğuk değil bile.
Ninja gibi.
Bin anneciğim. Gel bak gel.
Oğlum Kadir amca ameliyat oldu. Bu Kadir amcanız.
<laughs>
Hoş geldiniz. Oh. Oh. Hemen arabaya biner binmez uyu zaten. Başka
Efe iki dakikada nasıl uyudun oğlum? Ha? Efe bir çiçek bile almadık. Boş elle geldik. Bir çiçek bile almadık Davut. Ha?
hiçbir şey istemiyorlar ki. Bunlar değişik bir aile.
<laughs> Ameliyathaneler burada değil ki, alt katta olur ameliyathaneler. Buralarda hep odalar falan var. Bayağı da karışık bir hastane ha. Şuradan giriyoruz, buradan çıkıyoruz.
Nasıl kapı ya Eko?
<laughs> Bekleme alanı da güzelmiş.
Demek ki
Be- bekleme alanıymış.
bir de üste çıkacağız.
Asansörle yukarı çıkılacak. Çünkü buralar hep odalar demek yukarıda.
Değil mi?
Bence odaya gidemeyeceğiz gibi geliyor. <laughs> Sürekli yürüyoruz.
Ya şey gibi değil mi ya?
Ha?
Otel mi?
Bak şimdi burası bayağı uzun ya. Şurada bir ışıkların gittiğini düşün.
Zombi.
Veya böyle ışıkların yanıp söndüğünü düşün. <laughs>
<laughs> Kaçarken izledik.
Herkes bir yere kaçar vallahi. Kapıya vur hadi. Anneciğim hadi, sen dilemedin, geçmiş olsun bile demedin amcaya.
Peki. Geçmiş olsun.
Kadir amca geçmiş olsun dilediler.
Allah, Allah acil şifalar versin.
Allah şifalar versin.
Amin inşallah.
Bak iyi mi amca sence? Emir sence ameliyat olmuş gibi mi? Ha?
Nereden ameliyat olmuş Kadir amca?
Hastaneden.
Hayır, neresinden?
Emir peki bir şey söyleyeceğim sana.
Ameliyat oldu.
Biz buraya girdiğimizde yatakta kim yatıyordu? Kadir amca mı? <laughs> Babaanne yatıyordu.
Bir terslik var bu işte ya.
Maşallah iyi. Tekrardan geçmiş olsun Kadir bu arada.
Sağ ol, teşekkür ederim.
<laughs> Bir bak ne gösterecek sana amca. Bir yat bir.
Sana bir sürprizim var. Bak kumandayla seni oynatacağım ya.
Kadir amcanın kalkması gerekiyormuş. Biraz yürümesi gerekiyormuş.
Hayır, hayır.
Bak çok.
Sen de ne? Bak bir bak.
İstemiyorum.
Bak şimdi ne yapacak? Gittiler yürümeye.
Oğlum niye yapamıyorsun? Yat bakayım.
Bak şimdi ne olacak Emir?
Efe gel şunu oynatalım biraz.
Emir ne oluyor?
Allah.
Ne kadar ne kadar kapanabilir?
<laughs> Bak şu, bence ayaklarını da bir kaldıralım şunu.
Bak bilmiyorum ki.
Ne kadar kapanabilir?
Tuş nasıl? Yukarı aşağı kalkıyor. Oo, yatak bayağı şu an yukarıda bak.
Oo, oo, Emir.
<laughs> Tost, tost oluyor. <laughs>
Emir. Oğlum nasıl bir yatak?
Peki bir şey. Aa, burası da mı?
Evet.
Bir yapabildiğim kadar ne kadar olacak merak ettim.
Burası da oynuyor. Yap bakayım en sona kadar.
Tamam otur o zaman. Tamam bu kadar
<laughs>
Bu kadar.
oldu.
Burası?
Emir oturmuyorum ki.
Efe, Efe yatak bir değişik olmaya başladı.
Ben oha oha.
<laughs> Anneciğim düzelt, birazdan gelir.
Bence yatağı indirip eski haline geri döndürelim.
Evet.
Evet.
Kadir amcan gelir.
Dur. Bas.
Arkadaşlar doktorlar yürümesi gerektiğini söylediği için dışarı çıktılar. Biz de <laughs> o fırsattan istifade durumu kullanıyoruz.
Hı, tam indir.
Öbürünü de düzeltin anne. Hem sen de ayakkabılarını giyin hadi artık.
Tamam yeter. Bence yeter.
Da ziyaretinin kısası makbuldür.
Evet.
Gidelim hadi.
Saat kaç?
Bilmiyorum ki, giyin bakalım hırkanı. Al sen de hırkanı giyin çıkalım. Kardeşin nerede? Emin niye asansörle gelmedin? Ha? Gel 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 hadi.
Gel.
Babayla gitme, baba uzakta. Gel sen de benimle yürü. Hadi yemek yiyeceğiz. Yer kapalı.
Sola.
Ay ne güzel. Efe sola. Ne güzel bura.
Evine dokunabilir miyim?
Hayır hayır dokunma gel. <laughs> Vazgeçtik, aşağı iniyoruz. Burası da güzel Efe, baksana. Çok güzel değil mi?
Balık falan var mı?
Hayır canım, balık yok. Ama böyle konsept yapmışlar.
Bebek lahmacun al bakalım.
Ben yiyeceğim.
Bir tane. Herkes bir tane.
Ha.
Herkes bir tane.
Ben şiş kebap yiyeceğim.
Şiş kebap.
Sen zaten şiş kebapsın, al.
Anne Emir, Emir ne istiyormuş biliyor musun?
Yemeyecek misiniz?
Yoğurtlu İskender.
Ne yiyecekmiş?
Yoğurtlu İskender.
Nereden biliyormuş yoğurtlu İskender'i?
Kral Şakir'den.
Son filmde mi vardı?
İyi yere gelince ne, ne yapacağını biliyor.
Yok, ilk filmde.
<laughs>
Hatırlamıyorum ben.
Anne.
Biz kilo vermeye gideceğiz.
Ne?
Biz kilo vermeye gideceğiz.
Babaanneyi kandırdık ama dur bakalım, yürümeyebilir.
Yap abim değil mi?
Yapma. Emir'i gönderiyoruz, çaktırma. Saklanalım, fark etmedi. Gel yürü yürü, caddeye çıkalım. Arkadaşlar bir yürüyüş yaptık.
Anne tamam kısa kes, yürümek istemiyorum da.
Rahatladık. Niye?
Ya
Rahatlamadın mı? Yürümek iyi gelmedi mi?
rahatladım ama şu an hiç rahat değilim.
Niye?
Niye olduğunu sorma.
He.
<laughs>
<laughs> Acil durum S O S. <laughs>
Altıma
Hayır. Ya şunu yapma. Buyurun efendim.
Biz
Buyurun efendim. O kapıya bir şey olursa direkt seni söyleyeceğim.
Ne?
O kapı bir gün bozulursa şu yaptıklarından kapı, kapının üstüne böyle resmini asacağım. Tamam mı? <laughs> Ya yapma diyorum sana. Kardeşin daha gelmemiş. Ne yapmış biliyor musun?
Ne yapmış?
Baba bir iki tane şarkı dinlemem gerekiyor.
Blok
Oğlum yapma bak, ne olur korkuyorum. Korkuyorum, anladın mı?
Sürtüp
Yani o ağzından değil.
Coco Pops.
<laughs> Hemen çıkalım, içeriye girelim. Sen kendini at tuvalete.
Tamam bu.
Hayır. Açılışı yapıyorum. Ya Allah. Ne yapıyordun? Ayakkabıyı niye yapıyorsun? <laughs> Pis çocuk ya. Hadi artık bak Emir geldi hadi. Emir Bey hoş geldiniz efendim. Neredeydiniz? Emir seni aradık aradık bulamadık oğlum.
Nerede?
Neredeydin sen? Arabaya bindin, bizi bıraktınız orada.
E siz araba evinde binseydiniz.
Yer kalmadı bize. Üzülmedin mi biz siz?
Arkaya otursaydınız.
Umurunda bile değiliz. Efe gel, seni çok özlemiş. O kadar özlemiş ki arabaya binip binmediğini hatırlamıyor.
Üstüme giyiniyorum.
Haydi artık.
Anne. Ya anne bak böyle çıkmamı istemiyorsanız.
Öndeki.
Hayır hayır, ışık kapatarak şaka olmaz. Efendim.
Donla çıkacağım.
Hayır tamam bıraktım. Sakın öyle bir şey yapma. Çekiyorum. Çekiyorum. Çek.
Vallahi çekiyormuş.
<laughs> Tamam tamam kapatıyorum. Efe. Hadi anneciğim. Yatağa. Nerede bizimkiler? Efe. Efe. Efe bu nasıl yatma biçimi böyle? Bir numara yapıyordur kesin. Emir. Emir. Ay uyumuşlar. Ya uyumadın mı sen? Kalk, kardeşin uyumuş, gördün mü?
Hı.
Baksana. Efe nasıl kaldıracağız onu?
Tamam hadi iyi geceler.
Oğlum kardeşini uyandırmamız lazım da ben...
Aa.
Bana yardım et ne olur, ben ağır... Anne ben ağırlık kaldıramıyorum ki.
Ben otuz kilo dumbbell'ı kaldıracak bile miyim?
Dumbbell deme kardeşine.
Cisim.
Baksana nasıl horluyor. Gözlükle yatmış bir de.
Bir dakika bir şey söyleyeyim.
Ha? Vallahi horluyor. Annem kaldıralım onu. Dur. Gel pamuğum, gel gidelim yatağa gel. Efe hadi, Emir'i yatırdım, ne yapıyorsun gece gece? Ne içiyorsun? Gene mi ballı süt?
Anne çok tıkadı.
Onu bitir, ne yapacağım ben onu?
Anne bak gece gerçekten çok kötü oldu.
Hayır, günah kalmasın o.
Sen.
Ben, ben geceleyin ballı süt sevmem.
Emoji içelim.
Hayır uyuyor. Hadi onu yatırdık, hadi sen de artık. Rezil rüsva etmişsin buraları da. Hadi çocuğum yürü.
Biraz da bari bir suluğumla iç.
Barbie suluğumu bırak. Isırmayın bak onu sakın. Vallahi Emir sürekli ısırıyor, nefret ediyorum. Hadi. Yürü bakalım yatağa. Işıkları kapatmayı ne zaman öğreneceksiniz acaba? Ha? Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugünlük bizden bu kadar. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Geçmiş olsun dileklerinizi de unutmayın bizlere. Bay bay.